Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. En Sevgiliye programıyla bir kez daha huzurlarınızdayız. Asım Köksal Hoca'nın İslam tarihinden Fahri Kainat Efendimizin aleyhissalatü vesselamın hayatını işliyoruz, birbirimizle paylaşıyoruz. Şimdi bir tartışma hayal edeceğiz. Sevgili Peygamber Efendimiz konulu ama müşrikler tartışıyor kendi aralarında. Peygamber Efendimizle ilgili. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Mescid-i Haram'a girmişti. O sırada Kureyş müşrikleri Kabe'nin yanında bulunuyorlardı. Peygamberimizin Mescid-i Haram'a geldiğini gören Ebu Cehil, Abdi Menaf oğullarına hitaben, "Ey Abdi Menaf oğulları, işte bu sizin peygamberinizdir" diyerek alay etmek isteyince Utbe bin Rebiya, bizden bir peygamber veya bir hükümdar olmasını sen ne diye beğenmiyor, çirkin görüyorsun dedi. Bu konuşmalar ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber verildi ya da Peygamberimiz konuşmaları duyup yanlarına vardı. İki ihtimal. Ve şöyle dedi: Ey Utbe bin Rebiya, vallahi senin gayretin ne Allah ne de Allah'ın Resulü içindir. Ancak burun onurun içindir. Yani burun onurun büyüklenme, kendi onurun için şu anda savunmaya çalışıyorsun. Yoksa Allah için değil, peygamber için değil. Sen de ey Ebu Cehil diye devam ediyor Efendimiz. Ey Ebu Cehil Amr bin Hişam, vallahi çok geçmeden başına öyle bir felaket gelecek ki sen pek az gülecek, pek çok ağlayacaksın. Hani alay ediyor ya, işte sizin peygamberiniz geldi alaycı bir tavırla. Evet, öyle başına bir şey gelecek ki az güleceksin ama çok ağlayacaksın. Sonra genele, sizler de ey Kureyş ileri gelenleri, vallahi çok geçmeden hoşlanmadığınız şeye, İslamiyet'e istemediğiniz halde gireceksiniz buyurdu.
Yine bir gün de Ebu Cehil ile Ebu Süfyan oturup konuşuyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onların yanlarından geçiyordu. Ebu Cehil, Ebu Süfyan'a, "Ey Abdüşşems oğulları, işte sizin peygamberiniz" diyerek alay etmek isteyince Ebu Süfyan kızdı. Ve "Bizden bir peygamber olmasına sen ne diye şaşırıyorsun? Bizim içimizde bir peygamber bulunur da karşımızdakinde bulunmazsa bu onun bizden daha az ve daha zelil olduğunu ifade eder dedi Ebu Süfyan. Bunun üzerine Ebu Cehil de yaşlılar dururken onların arasından bir gencin peygamber olmasına şaşarım dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların bu konuşmalarını işitince yanlarına vardı ve sen ey Ebu Süfyan, Allah ve onun Resulü için değil fakat soy yakınlığı gayretinden dolayı kızdın. Ey hakemin babası, sen de pek az gülecek, pek çok ağlayacaksın buyurdu. As bin Vail'in Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyhindeki konuşmalarına gelince, Peygamberimiz bir gün Kabe mescidinden çıkarken mescidin Beni Sehm kapısı yanında Kureyş müşriklerinden As bin Vail ile karşılaştılar ve ayakta biraz konuştular. O sırada Kureyş müşriklerinin ulularından bazıları mescitte topluca oturmaktaydılar. Yanlarına varınca As bin Vail'e kiminle durup konuşuyordun diye sordular. As bin Vail, haşa, şu ebterle konuşuyordum. Soyu kesikle. Onun oğulları ölüp gitti, nesli kesildi. Erkek çocuğu yaşamıyor. Artık onun kendisinin adı, sanı anılmaz olur. 1400 küsür yıl sonra şu an anıyoruz. Artık onun kendisinin adı, sanı anılmaz olur. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bahsediyor. Ondan sonra siz de rahata erersiniz diyor As bin Vail. Bırakın onu, artık o bir ebter kişidir dedi. Soyu kesiktir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İslam devrinde Hazreti Hatice'den doğan ve Abdullah ismi verilen ikinci erkek çocuğu da 4 yaşında bulunduğu sırada vefat etmişti. Araplar oğulları ve kızları bulunanlardan oğulları ölüp kızları kalanlara Ebter adını takıyorlardı. Yüce Allah indirdiği Kevser suresinde şöyle buyurdu: Şüphe yok ki biz sana Kevser'i verdik.
Sen de Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Sana buğz eden, kin besleyen yok mu? İşte asıl güdük, nesil ve zürriyeti kesik, her hayırdan uzak, adı sanı hayırla anılmayacak olan şüphesiz ki odur. Kevser, cennette bir nehrin adı olduğu gibi Kur'an, peygamberlik ve pek çok hayır diye de tefsir edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu kez de Arap kabilelerine başvuruşu diyeceğiz. Peygamberimiz Taif'ten Mekke'ye geldikten sonra Kureyş müşrikleri ona karşı büsbütün sert ve katı davranmaya başlayınca Yüce Allah Azze ve Celle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Arap kabilelerine başvurmasını emretti. Bunun üzerine Peygamberimiz her yıl hac mevsiminde Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz panayırlarına giderdi. Arapların cahiliye devrinde Mekke çevresinde kurulan ve Ukaz, Mecenne, Zülmecaz diye anılan üç büyük panayırı vardı. Bunlardan Ukaz panayırı Arap panayırlarının en büyüğüydü. Her yıl Kureyş kabileleri, Hevazinler, Gatafanlar, Eslemler, Beni Harisler, Adaller, Dişler yani Kareler, Mustalıklar hep oraya konarlar. Her yerin eşrafı orada hazır bulunur. Kabileler şairlerini orada bulundururlar. Karşılıklı şiirler okutturur, övünür ve dağılırlardı. Hani Mehmet Akif Ersoy'un Necid çöllerinden Medine'ye diye bir şiiri vardır ya. İşte o Necid. Ukaz, Necid'in yukarısında, Arafat yakınında, Taif'e bir, Mekke'ye iki gecelik bir mesafedeydi. Ukaz panayırı Zilkade hilali doğunca kurulur, 20 gün devam ederdi. Mecenne panayırı Merruz Zahran nahiyesinde, Esfar Dağı yakınında, Mekke'nin aşağı tarafında olup Mekke'ye bir berit yani 12 mil uzaklıktaydı. Mecenne panayırı 10 gün kurulur, Zilhicce hilali görününceye kadar devam ederdi. Oradan ayrılarak Zülmecaz panayırına giderlerdi. Zülmecaz ise Ukaz'ın yakınında, Arafat'ın arkasında olup Arafat'a uzaklığı bir fersah yani 12.000 adım idi. Bu üç panayırı Asım Köksal Hoca Kaynaklardan bu panayırların işte o günkü hem isimleriyle hem de bizim zihnimizde canlandırması açısından yani tarihsel, coğrafi yerleri de anmış oluyor. Peki Zülmecaz Panayırı festival ne zaman kuruluyor? Zilhicce ayının birinci gününden Terviye yani Zilhicce'nin 8. gününe kadar. Zilhicce'nin 8. günü. Artık ondan sonra Kurban Bayramı'nın hemen arafesi. 8 gün kurulur, sonra oradan kalkılıp hac için Mina'ya doğru gidilir. O gün Mina'da bulunulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu panayırlarda toplanmış bulunan Beni Amr bin Sasa, Muharip bin Hasafa, Fezare, Gassan, Mürre, Hanife, Süleym, Abs, Beni Nasr, Beni Bekka, Kinde, Kelp, Harise bin Kab, Uzre, Hudarime gibi Arap kabilelerinin konak yerlerine kadar varıp onlara kendisini arz ve takdim eder, onları Allah'a, Allah'ın birliğini ikrara, yalnız ona ibadet etmeye, İslamiyet'e davet eder. Kendisinin onlara Allah tarafından peygamber olarak gönderildiğini haber verir, kendisini tasdik etmelerini, Rabbinin elçilik vazifelerini açıklayıncaya ve yerine getirinceye kadar kendisine yardım etmelerini, kendisini barındırmalarını ve korumalarını onlardan isterdi. Dilediğini yerine getirdikleri takdirde kendilerine cennet verileceğini bildirerek. Efendimiz şöyle derdi: Kureyş müşrikleri beni Rabbimin kelamını tebliğden men ettiler. Beni alıp kavimlerinin yanına götürecek adam yok mu? Beni himaye edecek diye sorarlardı. Fakat ne yazık ki onlardan ne davetini kabul edecek, ne kendisini barındıracak, ne de kendisine yardım edecek bir kimse çıkmaz. Aksine kimisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme suratını asar, kaba ve katı davranır. Kimisi onu kendi kavmi daha iyi bilir. Kimisi de içinde bulunduğun cemaatin, kavmin seni daha iyi bilir. Onlar sana ne diye tabi olmuyor dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle tartışmaya kalkarlardı. Efendimiz de onlara gereken cevapları verir ve kendilerini Allah'a iman etmeye davet eder. Yani bir yandan hem kendilerini himaye etmelerini istiyorlar ama aynı zamanda tebliğlerine de devam ediyorlar. Ve şöyle derlerdi: Ey Allah'ım, Sen dilemezsen herhalde böyle olmazlardı diyerek nazlanırdı. Onlardan kimisi de bakınız hele kavmini bozup dağıtmış olan bir adam bizi ıslah edecek, düzeltecekmiş ha diyerek laf atardı. Yemen'den veya Mudarlardan panayırlara gelmek üzere yola çıkacak olan bir kimseye kavmi veya akrabası gelip sakın ha, sakın Kureyşlerin genci seni dininden döndürmesin diye uyarıda bulunurlardı. Sevgili dostlar, Hazreti Ali Keremallahu Veçhe şöyle buyurur. Yüce Allah Arap kabilelerine kendisini arz etmesini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme emrettiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mina'ya gitti. Ben ve Ebu Bekir de kendisinin yanında bulunuyorduk. Dönüp dolaşa dolaşa bir meclise vardık ki o mecliste sükunet ve ağırbaşlılık vardı. Bakılınca yaşlılarında usluluk, şekil ve şemaillerinde güzellik göze çarpıyordu. Ebu Bekir onların yanına varıp selam verdi ve onlara siz hangi kavimdensiniz diye sordu. Biz dediler Şeyban bin Salebe oğullarıyız. Ebu Bekir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dönüp babam, anam sana feda olsun ya Resulallah dedi. Ve kavimleri içinde bulunan Mefruk bin Amr, Hani bin Kabisa, Müsenna bin Harise, Numan bin Şerik hakkında da bunlar Şeyban bin Salebe oğullarının izzet ve şeref sahibi kişileridir dedi. Bunlardan Ebu Bekir'e en yakını da Mefruk bin Amr idi. Mefruk yakışıklılığı, dilinin düzgünlüğü ve iki yandan göğsüne dökülen örgülü saçlarıyla diğerlerine karşı üstünlük arz ediyordu. Ebu Bekir ona sizde askeri hazırlık sayısı nasıldır ve kaçtır diye sordu. Mefruk, biz 1000'den fazlayız. 1000 ise azlığından dolayı yenilebilecek bir sayı değildir dedi. Ebu Bekir size sığınanları koruma geleneği nasıldır diye sordu. Mefruk, korumaya olanca gücümüzü sarf etmemiz gerekir. Her kavim için bir nasip ve saadet vardır dedi. Ebu Bekir, düşmanlarınızla aranızda savaş nasıldır diye sordu. Mefruk, biz düşmanla karşılaştığımızda kızgın olmadıkça çok sert ve sağlamız.
Kızgınken düşmanla karşılaşmadıkça da çok sert ve sağlamız. Biz atları evlatlara, silahları da sütlü sağmal develere üstün tutarız. Yardımı da Allah'tan bekleriz. Allah bazen bize, bazen de karşımızdakine yardım eder. Herhalde sen Kureyşli kardeşsin dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh, eğer size bir zatın Resulullah olarak kendisini halka arz ve takdim ettiği haberi erişmişse, işte o şu zattır diyerek Resulullah'ı gösterdi. Mefruk, bize bu hususta bazı haberler erişmişti dedikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dönüp, ey Kureyşli kardeş, sen insanları nelere davet ediyorsun diye sorunca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelip yanlarına oturdu. Evet, bu bölüm de uzun ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başlamadan biz bu bölümü noktalamış olalım. Bir sonraki bölümde inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlardan ne istiyor ve onlara neyi tebliğ ediyor? Birinin Efendimiz'e Kureyşli kardeş diye hitap eden birinin sen ne istiyorsun insanlardan ve insanlara ne tebliğ ediyorsun diye sorusuna Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin cevabını inşallah bir sonraki programda paylaşacağız. Tekrar hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'ya emanet olun efendim.